Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 369 kadrolarının sonuçlarını ve oyun haftası 371 için bir şansımızı deneme kadrosu oluştururum, onu göstereceğim. Tabii 370 için de bir limited kadrom vardı. Onu da göstereceğim sizlere deyip videoya başlamış olalım. En yüksek puanı All Star Limited tarafında kazanmış olduk. Adana Stack koymuştuk bildiğimiz üzere buraya. Buradaki açıkçası Kevin Rodriguez asistle bitirdi. Güzel all-round puanıyla tamamlayıp 87 puanla bitirdi. Yine Belhanda 2 gol 1 asistle bitirdi. 85 puanla tamamladı. Şerif Ndiaye de 1 golle 68 puanla bitirdi. Tabi Adana Demirspor 2 gol yedi. Kaleci 43 puanla bitirdi ve kaptan seçilmiş Pap Ndiaye de aslında normal, kendi normalinin altında bir puanla bitirdi bence. Daha yüksek bir puan bekliyordum açıkçası. En azından bir gole katkı verseydi çok daha iyi bir ödül olabilirdi burada ama Tier 3 sonlarından bir ödül aldık. Ortalama 3 dolar civarında bir ödül gelecek diye düşünüyorum. Amatörleri çok fazla değinmeyeceğim. Rakip Avrupa Rare'e Beşiktaş Stack artı Pozuelo koymuştum. Açıkçası beklediğim performansı yakın şeyler oldu ama tabii Beşiktaş'ın gol yemesi ve Rosier'in başlangıç puanında kalması bizi ödülün dışına bıraktı. Aslında bu puanla dahi geçen hafta açıkçası ilk 200'ler civarında bir sıralama yapılmış. Kontrol etmiştim. Buradan bir 10-15 dolar civarında bir Tier 5 Rare ödül alırım diye bekliyordum ama bu Game Week'te puan baremi yukarıda kaldı. Daha fazla, daha yüksek puanlar alınmış demek ki Game Week'te. Maalesef bundan dolayı herhangi bir ödül alamadık. Şanssızlık deyip devam ediyoruz. Cap 270'te Beşiktaş stack yapmıştım. Yine Valentin Rozier ve Mert Günok'un düşük puanlarına Gedson'un da artık düşük puanı eklenince ve kaptanın burada %50 bonus verdiğini düşünürsek maalesef 315 puanla ödülün dışında kaldık. Onun akabinde threshold'ları kazandık. Bu Game Week için en azından teselli oldu diyebilirim. Gerçi ana amacımız zaten her hafta threshold almak, ekstra ödül almak bizim için ekstra oluyor zaten. Ondan dolayı açıkçası mutsuzum diyemem bu Game Week için. Cap 240 Limited tarafında Başakşehir'den Duarte'yi de koymuştum ama sonradan 11 başlamaz diye düşündüm. Kupada bir kırmızı kart gördü. Belki hoca buna isyan edip 11'e koymaz diye düşünmüştüm ama 11 başladı. Rosier'in yerine koymuştum. Yani biraz daha yüksek olabilirdi puan ama fark etmez. Yine ödül almayacaktık. O yüzden herhangi bir problem yok. Cap 240 için de threshold almış olduk. Limited tarafta. Rare tarafta da açıkçası burada bildiğiniz üzere Beşiktaş Stack'ten vazgeçip karma bir kadro oluşumu yapmıştım. Yani German 26 puanla bitirdi ama yani takımı 5 tane gol yedi. Ona rağmen 26 puanla bitirmesi bence gayet iyi.
Takımı derken kendisi yedi <laughs> zaten o golleri. Romain Saïss'in, Mensah'ın, Calvo'nun puanları açıkçası bize threshold'u getirmiş oldu. Geraldo ve German da varlıklarıyla yettiler diyebilirim. Yani bence gayet iyi Game Week. En azından threshold'ları aldık ve Tier 3 sonlardan bir ödül aldık. Hızlıca ödüllere geçelim. Bu hafta kulüp mağaza puan olarak 2310 kulüp mağaza puan aldık. All-Star Tier 3 sonlardan ödülümüz de Amerika Defense Minnesota DJ Tyler. Bakacağız. Limited Threshold, Rare Threshold. Totalde 55 dolar artı DJ Tyler'la kapatmış olduk. DJ Tyler'ın fiyatına bakalım hemen hızlı bir şekilde. Güncel 4 dolara gitmiş sanırım son satışı. Flur'una da bakalım. Yani yeni sezon kartını ortalama 4 dolar civarından satarız herhalde diye düşünüyorum. Yine Flur'a koyarım biraz sonra. Tamamdır. Bu Game Week için oynayan bir kalecim yoktu. Ondan dolayı elimde bulunan 4 tane kartla Limited Threshold'u kovalamak için bir kadro oluşturdum. Açıkçası yani bu kadroyu çok fazla anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Elimde bulunan kartlardan oluşturduğum bir kadroydu. Eğer Threshold gelirse mutlu oluruz. Gelmezse de açıkçası çok büyük bir problem değil. Bu hafta hafta sonu Süper Lig seçimlerden dolayı ertelendiği için hafta arasına hafta sonunda elimde olan 3 kart vardı. German, Rare kısım için konuşuyorum. German, Fran Gamez ve Escassi. Bu üç elimde olduğu için en azından Threshold'da şansımı deneme kadrosu yapayım dedim. Bir forvet aldım. Açıkçası bu kartta bana bir takas da geldi. Galeri satın almıştım. Oradan denk geldi. Onu da ekstra olarak kullandım. Geçen hafta değil ondan önceki hafta kırmızı kart yemişti JT'yi. Normalde 11 oyuncusu ama bu hafta kırmızı kart cezası devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Eğer ediyorsa burada bir değişikliğe gideceğim. Forvet kartında Pavel'den takas aldım. John Batista, German, Fran Gamez, Alberto Escassi, John Batista ve DJT şimdilik gözüküyor. Cap 240 Limited Rare tarafında, Cap 240 Limited tarafında da Rafael Romo aldım. Bundan sonra Süper Lig yaklaşık 4-5 hafta sonra bitecek. Bundan sonra Limited tarafta Threshold kovalarım diye bir kalecim olsun elimde dedim ve Rafael Romo'yu almış oldum. Bu hafta için Threshold tarafında o olacak. Hiromi Michimaru, Godoy, Asprilla ve Nicolo ile burayı tamamladım. Cap 240 Limited tarafı için. All-Star'da da elimde bulunan German ve diğer kartlardan oluşan bir kadro oldu. Açıkçası burada herhangi bir beklentim yok. Hepsi 11 oyuncusu olsa da tabi All-Star'da ödül alabilmek oldukça zor. Gerçi biraz önce aldığımız yani Barem 370 falan oluyor. 370'i bu kadronun almasını bekliyor muyum? Tabii ki beklemiyorum. Bu arada videonun sonuna geldik ama şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer galerilerinizi satmak istiyorsanız Discord'dan olsun, bu yorumlardan olsun benimle iletişime geçebilirsiniz. Yakın zamanda galeri satın alımına da başladım. Videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız aşağıdaki link üzerinden kaydolursanız her ikimiz için de 5 açık arttırma kazanmanın sonucunda bir adet limited kart hediye olarak veriliyor Sorare tarafından. Efendim umarım hepimiz için iyi Game Week geçer. Gerçi Süper Lig ağırlıklıysak hafta arası Game Week'i bizim için daha önemli olacak. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, esen kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın diyorum. Bye bye.